Nasılsınız?
Sağ olun.
Bakanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Evet değerli bakanım, buyurun. Sonra gel. Teşekkür ediyoruz. Bu Düzce kestanesi değerli bakanım. Arkadaşlar özel bir hazırlık yaptılar bugün.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Buradaki ormanlarda topluyorsunuz. Evet.
Sağ olasınız.
iki üç hafta önce kurul buraya gelmişti görüşme için. Bugün üçüncü kaveyanın, yani en üst kaveyanın girişini bulmuş olduk. Tonozunu bulduk. Yukarı doğru çıkan bir hat var. Ama tonozlarla çıkıyor.
Yeni çıkan bu.
Evet, iyi tonozumuz sağlam çıkmış. Sağlam çıktı daha doğrusu. Fakat arka tarafı olduğu gibi çökmüş. Evet, buradan görebilirsiniz. Henüz daha burayı kazmadığımız için derinliğini bilmiyoruz. Fakat bir buçuk metreye altmış beş santim aşağı yukarı derinlikte ve üstü kemerli. Bunda şu Bu duvar kademeli olarak aşağıdaki basamaklara doğru bir eğim gösteriyor.
Ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Burası muhtemelen en ağır bölümü olduğu için tiyatronun burası olasılıkla e, ağırlığı aşağı yaymak için kullanılan bir yandan burayı da kalıcı korumaya alacağız. Kireç taşı olduğu için taşların yapısı çok zayıf. Yani dış etkiye çok fazla açık. Jeoradar yapı, yapılmış zamanda ama çok fazla dolgu olduğu için jeoradar çok fazla etki etmiyor. Hani iki iki buçuk metreye kadar jeoradar etki ediyor. Burası on buçuk metre uzunluğunda sağlam kalmış bir koridor. Buranın o, e, literatürdeki adı Aditus Maximus. Yani protokol, V I P'nin geç antik çağı gösteriyor. Ee, geç antik çağında burada farklı bir uygulama olmuş. Bunlar taşları kaldırmak, yerine koymak için kullanılan mahmuzlar. Ana merdivenler arasında aslan ayakları var.
Ayak ayak değil mi?
Aslan ayakları bunlar mobilyalarda, ahşap mobilyalardan taş şeye aktarılmış.
Düzce ilimizi. Bildiğiniz gibi Düzce ilimiz kültür ve turizm açısından son derece potansiyeli yüksek, imkanları yüksek bir ilimiz. Biz de e, bakanlık olarak bu potansiyelin daha üst düzeylere çıkartıp turizm ürünleri ve kültürel e, e, çalışmalarının olgunlaşması için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çok değerli belediye başkanımız Sayın Bakanımızın da e, geçen yıl talebiyle iki bin on üçte müzemiz tarafından yürütülmekte olan kazı, bizim e, on iki aylık destek programı dediğimiz Türkiye'deki önemli kazıları e, özel bir program çerçevesinde tarih kurumuyla beraber desteklediğimiz kazılar programı içerisine almıştık. Sağ olsun kendileri de çok büyük destek vererek başta e, buradaki alandaki çalışan yüz civarındaki işçilerimizi, belediyenin çalışanlarını buraya tahsis etti. Burada e, kazıda onlardan çok olağanüstü bir şekilde faydalanıyoruz. Bu değerli kazıyı, e, Konuralp kazısını biz Türkiye'nin önemli bir kültürel eseri olarak ortaya çıkıp daha fazla sayıda insanımızın ziyaret etmesi için bir vesile, bir cazibe merkezi oluşturması için çalışıyoruz. Bu vesileyle de geldik, yerinde incelemeler yapıyoruz hocamla beraber.
Hocamızdan aldığımız bilgilere göre kazı çok etkin ve verimli bir şekilde devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. İnşallah birkaç yıl içerisinde belki iki bin yirmi üçe kadar kazılar ve restorasyon kısımlarını tamamlayarak insanların ziyaretine tam e, kemale ermiş bir şekilde ziyaretlerini açmış olacağız inşallah. Onun gayreti içerisinde olacağız. E, belediyemizle beraber, Düzce halkımızla beraber bu çalışmaları yapıp Düzce'ye bu eseri kazandıracağız inşallah.